Bergüzar Korel'den Burcu Esmersoy'a ünlü güzellerin haftaya damga vuran tatil paylaşımlarıyla programımıza devam ediyoruz.
Sahillerin formda güzelleri. Davetlerin en şık ünlüleri. Bikinili plaj dansları. Sırılsıklam Barcelona aşıkları. İşte sosyal medyada haftanın pozları. Yazın sıcak günlerinin yaklaştığı şu günlerde tatil pozları yağmaya devam ediyor ünlülerden. Bergüzar Korel geçen haftayı bol bol yaz pozuyla geçirdi. Korel tek omuzdan askılı, askısında çiçeklerin bulunduğu şık bikinisiyle pozlar paylaştıktan sonra kendini mavi bikinisiyle suların içine attı. Formda görüntüsüyle adından söz ettiren Bergüzar Korel'in paylaşımları bolca beğeni aldı. Burcu Esmersoy'un siyah beyaz ince çizgili bikinisi muhtemelen siz ekrana bakarken tarama yapabilir ama hanımefendi bu bikiniyi tercih etmiş. Şaka bir yana Burcu Esmersoy'un yaz aylarında bolca mayo bikini ile gözler önüne serdiği düzgün fiziği yıllara meydan okuyor.
Sherry, Sherry lady, going through emotion. Love is where you find it. Listen to your heart. Sherry, Sherry lady.
Çağla Şikel Bali tatiline çıktı geçtiğimiz hafta. Yaz başında Çeşme'de görüntülediğimiz Çağla Şikel, Bali'de de formunu ortaya koydu paylaşımlarıyla. İrem Derici Barcelona sahillerinden pozlar paylaştı.
İrem Derici'ye Barcelona'daki bikini şovunda sevgilisi eşlik etti. Yaz aylarını hareketli geçiren güzellerden Yusra Geyik sahil dansıyla dikkat çekti. Aslıhan Güner tatilde şıklığını gözler önüne seren isimlerdendi. Güner'in tatil şıklığı paylaşımlarına yansıdı.
Gonna have a good time if you won't come in, don't come out. Kisses fun and the party ain't done, so we still gonna have some fun now. Feel so right and I feel so high, so high I don't wanna come down.
Irmak Ünal havuz pozları paylaştı ve iddialı tatil paylaşımlarını sürdürdü.
You're breaking me la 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 la. You're breaking me la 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 la.
Aybüke Pusat'ın tatile çıktığını duyuran kareleri, Mustafa Sandal'ın eşi Melis Sütşurup'un bikinili tatil kareleri, Nilperi Şahinkaya'nın tatil pozları da haftanın dikkat çeken paylaşımları arasında yer aldı. Zeynep Bastık sevgilisi Serkay Tütüncü ile çıktığı Bodrum tatilinden güzel kareler yayınladı. Şarkıcı Ece Mumay'ın bikinili pozları, Pis Yedili dizisinin Alice'i, Ecem Karabus'un deniz pozları ve genç oyuncu Dilin Döğer'in tatil kareleri haftanın dikkat çeken paylaşımlarındandı. Ve haftanın davet pozları. Cemre Baysel katıldığı davetteki dikkat çeken tarzını yansıtan bu fotoğraf ve videoları paylaştı takipçileriyle.
Come on.
Sıla Türkoğlu şık bir davette sevgilisinin de yer aldığı pozlarıyla seslendi takipçilerine.
You take myself, you take my self-control. You take myself, you take my self-control.